Merhaba, bu videomuzun konusu radyola dediğimiz Türkçe ismiyle altın kök bitkisi. Altın kök bitkisinin çok geniş kullanım alanı ve faydaları var. Ee, ama ben altın kök bitkisini Selin hocamdan dinlemenizi istiyorum. Çünkü kendisi bu konuda çok hakim, çok çalışmaları, araştırmaları mevcut. Aynı zamanda deneyim ve tecrübeleri de e, çok geniş. O yüzden Selin hocam nasıl olsa yine bizimle. Hocam hoş geldin.
Merhabalar hocam, sizin kanalınızı ele geçirdim gibi bir şey oldu galiba. <laughs>
Keyifle, zevkle, zevkle hocam. Ee, hocam altın kök bitkisini bize en iyi sen anlatırsın diye düşünüyorum.
Evet.
E, tecrübelerin çok, bu konuda birçok dokümana sahipsin. O yüzden ne önereceksin, nedir altın kök bitkisinin faydası diye başlayalım.
Tamamdır hocam. Ee, herkese merhaba. Ee, yani radyola ile alakalı, Radiola rosea Latince ismi altın kök bitkisinin. Ee, radyola ile alakalı e, sanırım bir gün boyunca konuşabilirim. Hem e, faydasının e, çok fazla olduğu hem de deneyimleyen bir kişi olarak e, çok da fazla yararını gördüğüm için e, dediğim gibi bir gün boyunca bunu anlatabilirim aslında. Ama şöyle bir çok kısa kısa tarihinden bahsedeyim. Radyola bitkisi aslında e, çok e, kullanımı çok eskilere dayanıyor. E, altın kök bitkisi geçmişinde Moğollar, araştırdığımızda Moğollar çıkıyor. Yani Moğolların döneminde de, de kullanılan bir bitkiydi bu. E, daha sonra ilerleyen yıllara, günümüze yaklaştıkça bin dokuz yüz kırklı yıllarda e, Profesör Doktor Razev'in e, çalışmalarına çokça fazla yer almış. Ardından yetmişlerde Rusya'da literatüre katılmış, yani farmakoloji dergilerinde e, yayınlanmış ve bahsedilmiş. E, daha sonra da İsveç ve Danimarka gibi tıp alanına önemli katkıları olan ülkelerde de e, yoğun olarak e, çalışmaları yapılan bir bitki. Neden yoğun olarak tercih ediliyor? E, bunu cevaplamadan önce çok e, kısa bir soru soracağım. Sevgili Gönül Hocam, e, siz e, bilim insanı olarak hem de bir e, eş ve anne olarak özellikle e, yoğun bir tempo altındasınız.
Hı hı.
E, haliyle bu yoğun temponun sizdeki yansımaları nasıl oluyor? Bunu merak etmiştim öncelikle.
<laughs> Bazen e, hangi günü yaşadığımızı şaşırabiliyoruz tabii ki. E, dediğiniz gibi eve de yetişmek lazım, çocuklara da yetişmek lazım ve akademik çalışmalara, derslere yetişmek lazım. İster istemez kaygı ve stres oluşturuyor. E, zamanla yarışmak da gerçekten büyük bir stres oluşturuyor. E, düşündüğümde stres de aslında yaşamımızın çok önemli bir yerini kaplamış. Şimdi düşününce ben de fark ediyorum. E, yoğun, oldukça yoğun. E, sanırım yine çalışmaktan farkına varamıyoruz ama belli bir süre sonra zaten zihin ve beden de onu hissettiriyor.
Evet.
Onun farkındayım.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Evet.
Ee, me- mesela kamera arkamızda Ayşe Hanım var. Ee, Ayşe Hanım, e, peki siz bu e, yoğun tempo ve annelikle ilgili e, işlerinizde nasıl yetişiyorsunuz ya da siz de stres altına giriyor musunuz?
Ve kamera arkasındaki Ayşe Hanım hiç ummadığı anda gelen soruyu yanıtlıyor.
Herkese merhaba kamera arkasından. Ee, evet, hem iş kadını hem de anne olarak bu yoğun tempo ayak uydurmak e, bazen benim için de zor olabiliyor. Zamanla yarışmak bile başlıca bir stres oluşturuyor. Ee, günümüzde bunu yaşayan tek kadının da ben olmadığımı düşünüyorum.
Evet, e, bu cevapların aynısını ben de vereceğim. E, her kadın gibi e, bu yoğun tempodan e, stresimizi kontrol altına almakta zorlanabiliyoruz. Ve bu zorlanmayı da e, nasıl bu zorlanmayla başa çıkabilirim diye araştırırken ve bunu doğal yollarla nasıl aşabilirim diye araştırırken e, bu ürün çıktı karşıma. İyi ki de çıkmış. Gerçekten e, benim hayatımda önemli noktalarda çok büyük bir katkısı oldu. İçeriğinde Radiola Rosacea bulunan bu ürünle ilgili size şunu anlatabilirim. Radiola Rosacea size e, az önce bahsettiğim gibi birçok e, tıp alanında zaten e, kullanılan bir bitkiydi. Ne yapıyordu bu Radiola Rosacea? E, sizin hipotol-, e, hipotalamus ve hipokampüs ve orta, e, orta beyindeki e, duyusal ruh hali, kaygı bozukluğu gibi durumları etkileyen nörotransmittlerinizin monoamin düzeylerini değiştirerek e, duygusal tonu etkiliyordu. Ve bunu yapan aslında başka kaynaklar da var. Bu çok iyi bildiğiniz ve aslında günümüzde çok yoğun olarak tercih edilen antidepresanlar da işte tam olarak Radiola'nın yaptığı işlevi sürdürüyorlar. Fakat neden sentetik ürünlerden faydalanmak yerine daha doğal olanı tercih etmeyelim ki? E, bu yüzden de bu araştırmalarım sonucunda bu ürünü e, kullanmaya başladım ve ardından gerçekten çok büyük bir katkısını gördüm. E, şöyle ki benim hayatımda e, öğrencilik e, dönemim de devam ediyor. Size e, daha önceki videoda bahsetmiştim. Ve tabii ki bilgisayar mühendisliğini kazanabilmem için e, zorlu bir sınava girmem gerekiyordu. E, ve bu sınava e, tabii ki de hazırlanırken e, ister istemez hem iş hayatım hem ev hayatım ve hem de sınav e, kaygısı bende yoğun bir stres oluşturmuştu.
Sevincim, burada e, şunu da belirtmek istiyorum.
Evet.
Halbuki ne kadar çok, değil mi, bu zamana gelene kadar sınavlar geçirdin, tecrüben bu konuda çok ama yaş kaç olursa olsun, ne kadar çok sınava girmiş olursak olalım ki bir tez bitirme sınavı e, gerçekten çok ciddi bir sınavdır.
Tabii. Aynen. Kesinlikle.
Uzmanlar tarafından denetlenirsiniz, sorgulanırsınız.
Evet.
Hani bunu da atlatmış birisi olarak tekrar sınav kaygısı yaşayabiliyoruz.
Evet. Aynen.
Görüyorsunuz. E, sınav gerçekten apayrı bir kaygı sebebi. Evet.
Kesinlikle aynen öyle. Ee, yani benim için böyleyse zaten e, hayatını buna bağlayan ve hayatını bundan sonra o sınavla idame ettirecek öğrenciler için çok daha fazla büyük bir stres kaynağı olduğunu düşünüyorum. İşte Rosacea tam da burada, yani Radiola Rosacea tam da burada devreye girdi bende. Ee, benim için o dönem çok zorlu bir süreçti. Ee, açıkçası e, hem iş hayatım hem okul sınav hazırlığım, aynı zamanda deprem dönemine denk gelmesi, e, Ve bu stresli dönemde e, bu yorgunlukla başa çıkamadığımı fark ettim. Ve bu bitkiyi de araştırdıktan sonra bu ürünü kullanmaya başladım. Gerçekten e, Gönül Hocam e, bir hafta sonra hakikaten bir enerji e, ve ama bu kontrollü bir enerji.
Hı hı. Dingin değil mi? Dingin enerji.
Aynen öyle, dingin bir enerji ve bu e, doğru şeye yönlendirdiğimde odaklanabilmemi sağlayan bir enerjiydi.
Evet. Çok önemli.
E, ve hayatımda çok büyük bir katkısı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Beni dinginleştirdi. E, evet dediğiniz gibi ve aynı zamanda da e, durumlara daha rahat ve geniş açıdan bakmamı da sağladı.
Evet, evet.
E, bu yüzden bende yeri çok kıymetli. Yani özellikle bir ürün tercih edeceksin deseler kesinlikle direkt e, bunu tercih ederdim herhalde. E, anlata anlata bitiremiyorum.
Çünkü aynı zamanda odaklanmanı da değil mi sağladı?
Aynen öyle.
Evet, dingin.
Kesinlikle. Yani o stresli dönemimden beni çok rahat bir şekilde çıkardı.
Hem enerji veriyor ama o enerjiyi kontrollü kullanmanızı e, sağlıyor ve çok da güzel odak veriyor.
Evet.
Radyola mükemmel.
Aynen öyle. Ya bu dinginliği aslında içerisinde yeşil çay bulunmasını da verebiliriz değil mi hocam?
Evet, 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 evet.
Aynı zamanda o enerjisini de hem radyoladan hem de kafeinden alıyor aynı zamanda.
Evet, kesinlikle.
Çok mükemmel bir bileşen olmuşlar E, ve insan vücuduna çok iyi bir şekilde etki ediyor.
Kesinlikle.
E, asla toksik bir etki yaratmıyor. E, ve dediğim gibi radyola bir adaptojen. Adaptojen de ne demek? İnsanların vücudunda e, vücudunu dengelemesini sağlayan ürünler demektir. E, o yüzden e, şiddetli bir şekilde insanlara bu ürünü tavsiye edebilirim. Hatta e, size şöyle bir şey söyleyebilirim. Bendeki katkısını şu şekilde görebilirsiniz. E, benim radyola kullanmadan önceki sınav sonucumu şuraya, radyola kullandıktan sonraki sınav sonucumu da buraya ekleyeceğiz. E, ikisini karşılaştırarak da aslında bende ne kadar büyük bir etki yarattığını gözlerinizle görmüş olacaksınız. E, bu şekilde yani bunu e, iyi ki üretmişler e, ve iyi ki hayatımıza kazandırmışlar diyebilirim hocam.
Evet, evet.
Çünkü bende çok büyük bir katkısı var.
Kesinlikle, kesinlikle. Ben de o çok yorgun zamanlarımda e, aynı zamanda tabii odaklanmam da gerekiyor. Yorgunluk var, dinlenemiyoruz, yeterli uyku uyuyamıyoruz. Fakat e, o odağı asla kaybetmememiz gereken zamanlarımızda yoğunluklu olduğu için ben hiç ara vermeden kullanıyorum.
Evet.
E, çünkü burada doz çok önemli. Dozu ayrı video yapalım yine. E, konuşacağımız çok şey var.
Evet, doz.
Doz e, hep minimum düzeyde olmalı. Sadece günlük aktiviteyi karşılamalı. Asla birikim yapıp bir sonraki günlerinde aktivitesine destek sağlamamalı. O yönden de muhteşem.
Ben açıkçası e, günümüzde popüler olan antidepresanlar yerine bu radyolaya şans vermelerini kesinlikle çok isterim. O şekilde.
Evet.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler Selin'cim. Seni yine yordum. Engin bilgilerini paylaştık.
Ne demek? Büyük bir zevkti. <laughs>
Çok çok teşekkür ediyoruz. Katkısı olsun. Görüşmek dileğiyle.